Arkadaşlar selamlar herkese. beşinci bölümümüzü yayınladık. altıncı bölüme geçiyoruz restorasyon serimizde. Şimdi ben olabildiğince tüm detayları göstermeye çalışıyorum, çekmeye çalışıyorum ama bazen gözden kaçan şeyler de oluyor. E, haliyle böyle her küçük işlemi e, çekmeye kalkınca da video çok uzun formatlı oluyor. E, olabildiğince ben yine altıncı bölümde olacaklardan bahsedeyim. E, ne yaptık? beş ile altı arasında camlarımız söküldü. Size onları göstereyim. Aracın zaten astarı bitmişti. Tampon demirimiz takıldı yerine. beşinci bölümde de e, izlemediyseniz kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu araca özel bir şey değil, her araca yapılabilecek bir şey. Aracın altına pütür işlemi uygulandı. E, hem ses yalıtımı için hem de zamanla paslanmaya ve çürümeye karşı. Çok güzel oldu. Yani yaptırmanızı tavsiye ederim. Ön amortisörlerimiz değişti. Bugün bir kaportacıda ayara gitti araba. Bir de camları sökülmeye giderken bir denedim. Dünyalar kadar fark var. Yani e, aracınızda özellikle Jaguar X-Type'da ön tarafta esneme ve esneme yoksa ve sertlik varsa kesinlikle e, amortisörlerinizin Mondeo mu yoksa orijinal Jaguar mı olup olmadığını kontrol ettirin. Mü- müthiş bir fark varmış arada. Götürdük. E, camları çıkardık. Camlarımız söküldü. Benim ön camımda hemen tam şurada şöyle ufak bir çatlak vardı. Arabayı ilk aldığım ilk daha tanıtım videosunda göstermiştim. Ön camı değiştirmek bugüne nasipmiş. Ön camımız söküldü. Ardından arka camı da komple boyayacağımız için söktürdük. Çünkü e, şu şekilde kimisi camları sökmeden boyuyor. Şu aralarda hemen e, camla kaporta sacının tavanın birleştiği yerde boya katmanı oluşuyor zamanla abi. Yani e, eğer bu sökülerek yapılırsa tam olarak sıfır şekilde boyanmış olacak. Diğer türlü araya bant çekilecek, o edilecek bilmem ne derken böyle bir katman oluşuyor. O da zamanla kalkma yapabilir veya kötü görüntüye sebep olabilir. Bize söktürdük. E şimdi bu pandizot filan da leş gibi simsiyah olmuş bu altı. E bunların hepsi hani dedik ki bu temizlenmesin, kaplanacak. E baktık ki bu kapı direklerinin içerisindeki bu airbag'in olduğu, A S T U'nun olduğu e, bakalitleri de söktük. Onlar da pis. E, tavan döşememizde de <laughs> içeriden göstermek zor artık. Buradan gösterebilirim. Şurada bir sigara yanığı var. Yani burayı bir insan nasıl yakar bilemiyorum ama aynı şekilde orta ışığın orada, arka ışığın arkasında da bir sigara yanığı var. E madem dedik bunların hepsi sökülecek. Sökülmüşken tavan döşemesini de sökeceğiz. Hem ben bir e, aracın tavanına yalıtım uygulayacağım. Yalıtım malzemeleri aldım.
Hem de alkantra kaplanacak. Alkantra yapılacak. Eminim ki güzel olacak. Zaten bir önceki videolarda Orkun'un arabasında göstermiştim. Gayet yakışıyor. Yani arabaya böyle bir zenginlik katıyor. Benim hoşuma gidiyor. Size tavan, size şeyi de göstereyim. Yalıtım malzemelerini de. Şöyle altı milimetre, hani böyle çok kalınlık yapmasın, döşemenin oturmasını engellemesin diye altı milimetre aldım. Ee, kauçuk sünger, arka tarafı kendisinden yapışkanlı. Burada da yine bir, bir top kauçuk süngerimiz var. Burada da Bitüself var. Yani internetten bakarsanız bulursunuz. Hatta bir saniye ben şunu açayım. Burada da Bitüself var. Bu on santime on metre. Ee, bu bayağı sert bir malzeme. Üst tarafı alüminyum folyo, alt tarafı da ziftli kağıt gibi böyle e, sert bir malzeme. Bu da kendinden yapışkanlı. Ya aslında bu malzeme e, otomobiller için üretilmiş bir malzeme olmamasına rağmen e, yani ses, ısı, e, su gibi e, işte yalıtmak istediğimiz yüzeylere uygulayabileceğimiz bir malzeme. Daha çok bu sacın titremesini engelliyor. Yani bunu böyle ses yalıtımı için komple e, uyguladığınız zaman eğer üzerine şu süngeri kaplamazsanız bu sese çok fazla katkısı olmuyor. Çünkü sert bir yapısı var bunun. Bunun amacı bu yolda giderken veya müzik dinlerken aracın sacının demirinin titreşimini içeriye vermemesi için. E, bütün yüzeye uygulamak şart değil. Atıyorum yüzde otuz, yüzde kırk oranında sacın üzerine uygularsanız sacın o titreşim sesini alacaktır, emecektir. Üzerine de sünger uygulayacağız. Ardından e, istediğimiz kıvamda olacak.
Ay bu araba çırılçıplak oldu.
Şimdi tavan döşemesini de komple aldık üstünden.
O koltuklara çıkacak mı?
Yok, koltuklar kalacak, ön koltuklar. Şimdi ben burada şeyi göstereyim. Şimdi araba komple boyandı. Ee, hani tavanı da boyattım sonuçta ama bakarsanız tavanda herhangi bir işlem, çekiçleme hiçbir şey yok. E bu arada tamam, arabaların tavan sacı bizim arabaların gayet kalın, güzel ama yani tavanda adam gibi bir yalıtım malzemesi yok. Sadece titreşim alsın diye iki tane bir öne bir arkaya e, folyo gibi yapışkanlı kağıt koymuşlar. Ben buralara da bir ayar çekeceğim. Birazcık daha yalıtıma katkısı olacak malzemeler kullanacağım. Evet, tavan döşemesini göstereyim bu şekilde. Şöyle şuralarda sigara yanıkları var. Yine arkada sigara yanıkları var. E, pislenmiş de tamam, hani bu sigara yanıkları olmasa temizlenebilirdi ama e, bunlar tamir edilecek şeyler değil. Komple alkantara yapılacak. Görüntüsü de zaten hoşumuza gitti.
Burada da güzel bir iki buçuk var, dört çeker ilk sahibinden. Orkun Usta, ne yaptın? Nereye? Hasan abi gezmeye mi gidiyorsun?
Şimdi senden gördüm. Burayı ben de.
Zımpara devam. He? Zımpara devam. Çok gezme bak, polis yakalar. Şimdi tekrardan araç e, boyahaneye girdi. Astarına zımpara yapılacak, boyaya hazırlanacak. Bugün günlerden Perşembe, ayın kaçı bugün ya? yedi Mayıs Perşembe. Yarın da şey var. Yarın sokağa çıkma yasağı yok değil mi abi?
Yok, yarın buradayız.
Yok, yarın yokmuş. Yarın buradayız. Tamam, araba bir gün daha iş yapılacak. Ondan sonra hafta sonu pazartesi herhalde salı günü boyaya
Bir aksilik olmazsa boyanır.
bir aksilik olmazsa boyanır. Nasıl gidiyor abi peki şimdi?
Vallahi işte görüyorsun. Uğraşıyoruz.
Vallahi ellerinize sağlık. Tam içime sinecek şekilde oluyor her şey.
Senin içine siniyorsa ne mutlu bize.
Çok güzel oldu vallahi, ellerinize sağlık. Orkun Usta, senin araba da çok güzel elden geçti. İşte benimki bitince benimki de olacak.
Evet işte bir iki işi. Bir iki dişi daha kaldı.
<laughs> Onun işi bitmiyor.
<laughs> senin, senin işin bitmez abi. <laughs>
Bir kapı kaldı, bir pandizot kaldı. <laughs> Alkantara yapacağım, yaparken yap.
Pandizotu ne yapacaksın? Alcantara. Bak sana yemin ediyorum Ali abi, içimden geçti biliyor musun orada? Diyecektim ben sana camcıdan gelirken.
Demene gerek yok, ben tahmin ettim.
Dedim ki Orkun bunu görecek, o da isteyecek diyecektim ben.
Hayır. Oğlum bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Yaparken söylemedi hayırlısı için, ben ne bileyim.
Ya onu sökmek zor abi yerinde.
Ya bir şey olmaz, bir baklavaya bağlayamaz mıyız?
Yok, baklavayla olmaz.
<laughs> Bir baklavayla olmaz o.
<laughs>
Kolay gelsin. Arabanın astar zımparası bitti. Şuradan şöyle hatlarını göstereyim size. Bu filetolara daha takozla zımpara yapılacak. Yapılacak yani değil mi? Değil mi? Ben bilmediğim ezbere konuşuyorum. Sen bana söylüyorsun video çekmeden önce şunu söyle, bunu söyle. Ben de söylüyorum. Tamam. <laughs> Hatlar çok güzel oldu. Yani burası delik deşikti. Gayet güzel oldu. Şöyle göstereyim.
Şimdi su zımparası yapıyorsun.
Evet, ince zımpara.
İnce zımpara. Artık boyaya hazırlık.
Yani yavaş yavaş bundan sonra komple yıkanacak arabayı.
Hı hı.
Bantlayacak. Bundan sonra boya.
Değil mi? Allah gayet güzel.
Oluyor mu Onur Bey?
Ali abi çok güzel oluyor. Yani ben ee, ilk böyle boyatmaya karar verdiğimde bu sol tarafın düzeleceğinden umudum yoktu.
Olacak olacak daha inşallah.
Ama sol taraf çok güzel olmuş. Hatta kapı bile almayı düşünmüştüm bir ara o macunu gördükten sonra nasıl yapmışlar diye.
Allah biz bile düşünmüştük. <laughs> Yalan söylemeyelim.
<laughs> Ama çok güzel olmuş. Nazar değmesin.
İnşallah.
Tampon demiri de çok güzel oldu. Bu takozları bile üzerinde.
Şimdi
Var mı bir eksiğimiz? Bir cam fıskiyeleri. Benim cam fıskiyelerim yok. Onları alacağız. O kadar. Hasan abi kolay gelsin.
sağ olun.
Şimdi Ali abi, bu bizim büyük problemlerimizden biri. Yani koltuk motorlarının aşağı yukarı ayarının bozulması. Genellikle ileri geri bozulmuyor ama daha çok aşağı yukarı kısmı bozuluyor.
Aynen, ikisi de bozuluyor genelde. Problemi şu dişli.
O dişli.
Sıyırıyor.
Yani şu dişlinin, plastik dişlinin etrafı kırılıyor herhalde.
Evet.
Ama genelde mile değil de sadece dişli oluyor ama bütün satılıyor sanırım.
Tabii eğer bu dişli plastik olmasa, sıyırmasa zaten ya motoru yakar ya mekanizmayı kırar.
Tabii. O yüzden plastiğinden devam etmek daha mantıklı.
Ondan dolayı tabii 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 kesinlikle.
Çünkü hani aslında demir yapılır, bir daha kırılmaz ama bu sefer motoru dağıtacak kırılmadığı için, zorlandığından.
Motoru yakar.
Bu zamana yenik düşen bir şey mi yoksa ağırlık, koltuğun bir şey sıkışması?
Zamanla, zamanla olan bir şey. Tabii koltuk da bakımsız olduğu zaman sıkışıyor, yağsız kalıyor.
Tabii. Tabii.
Ondan dolayı en zayıf olan yeri sıyırır.
Vallahi gayet güzel, bildiğin cerrahi işlem gibi. Benim arabayı da yapmıştık. Biri kaldı. Birini yaptık. Diğerinde evet, önü yaptık, arka kaldı.
Evet, önü yaptık, arka kaldı senin de.
Aklınızda olsun. Bununla ilgili de e, yedek parça veya bu dişlinin tedariğini de Ali ustamız yapıyor. E, bana ulaşırsanız ben de yardımcı olurum sizlere. Hasan abi bak kırmızı falan yapma sonra baklava maklava diye. He?
Nasıl yani?
<laughs> Hani deme ben artık boyadım, başka renge boyadım, bana ne?
Hasan Usta bunu kırmızıya boyasana bir ay boyunca her gün iki kilo baklava alacak.
Aa. Ne yapacağım oğlum, satacak mı adam o kadar baklavayı?
<laughs>
O kadar değil ya.
<laughs> Görüşürüz. Altı da bitti. Hadi.